Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş harika güzel bir model yapacağız. Orta kalınlıkta bir bebe yünüyle sizlere güzel bir model anlatacağım hanımlar. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Harika güzel bir model. Evet, şöyle bir bebe yünüyle ben sizlere modelimi anlatacağım sevgili hanımlar. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atarsınız. İp olarak yazlık örgülerinde kullanmak isterseniz sevgili hanımlar, yazlık örgüleri de merserize ve koton türü iplerle modelinizi yapabilirsiniz. Evet, şöyle şişlerimi tutuyorum. dört ve dördün katları artı iki ilmekle modelimi kuracağım arkadaşlar. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, artı iki ilmekte kenar ilmeği. bir, iki. Evet güzel hanımlar, şöyle ben sizlere model anlatacak kadar ilmeklerimi attım. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atarsınız. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. iki ilmek de fazladan ilmek yapıyoruz ki sağda ve solda kullanmak üzere. Evet, şimdi modelime hemen geçiyorum arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre lastiklerinizi yapar, modele geçersiniz. Ben şöyle sevgili hanımlar bir sıra önden düz, bir sıra arkadan düz, yani yani haroşa sırası yapacağım. Modelimi kuracağım sevgili hanımlar. Evet, şöyle iki sıra haroşa yapıp geliyorum hanımlar ben. Şöyle tüm önden de düz, arkadan da düz örerek sevgili hanımlar haroşa sırası yapmış oluyoruz. Sizler de önden de düz, pardon önden ters veya arkadan da ters yaparsanız o şekilde de haroşa olur. Hani iki taraflı ters yaparsanız da haroşa olur. Nasıl yapıyorsanız. Evet, ben şimdi bir sıra düzümü ördüm. Şimdi arka yüzden de bir sıra düz öreceğim. Şu şekilde. Evet. Şimdi haroşalarımı ben öreyim hanımlar. Modelimizi ön yüzde kuralım. Evet, ben şöyle iki sıra haroşa yaptım sevgili hanımlar. Modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi modelimizin kurulumuna geçelim. Modelimiz lastik seven bir model. Sizler dilediğiniz lastik modellerinizde lastik modellerinizi uygulayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi şu şekilde aldım arkadaşlar. Şimdi modelimizin birinci sırasındayız. Bir tane düz örüyorum bakın.
Bir tane düz örüyorum. Burada iki tane ilmeğim var. Bakın bir, iki. iki, e, birinci değil, ikinci değil, ikinci ve üçüncü ilmeğin arasından boşluktan bir ilmek alıyorum. Ve şöyle uzatıyorum. Sonra buradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimizin birinci sırası. Bu iki ilmeği düz ördükten sonra bu aradan aldığımız ilmeği bu iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Sonra burada bir, iki düz ilmek ördüm. Bir modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar. Evet, bir modelimizi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi yine bakın bir, iki, iki ve üçüncü ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek alıyorum. Şu şekilde uzattım. iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki. Bu aradan aldığım ilmeği örmüş olduğum iki düz ilmeğin için, içinden geçiriyorum bakın. Yine iki tane düz ilmek yapıyorum. bir, iki. Tekrar bir, iki, üç. iki ve üçüncü ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek alıyorum. İlmeğimin iki tane düz ilmeklerimi örüyorum. Aradan aldığım ilmeği, örmüş olduğum iki düz ilmeği aradan aldığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Yine iki düz. bir, iki. iki düzümü yaptım. Tekrar burada yeni bir model yapıyoruz. bir, iki, üç. iki ve üçüncü ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek alıyorum. Uzattım. Burada iki düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki. Aradan aldığım ilmeği, örmüş olduğum iki düz ilmeği bu aradan aldığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Hemen burada bir tane düz ilmek yapıp kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, modelimizin birinci sırasını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Modelimizin arka yüzünde kenar ilmeğimi alıyorum. Burada bakın bir ters ilmeğim var. Burada da içinden geçirdiğimiz, aradan aldığımız ilmeği içinden geçirdiğimiz iki ilmeğimiz var. Bu iki ilmeği yerlerini değiştiriyoruz. Bakın hemen arkadaki ilmekle öndeki ilmeğin yerlerini değiştirip bu iki ilmeği ters olarak örüyoruz. bir, iki. Yine buradaki ilmeğimi, bakın bunu sağa doğru ördüm, şimdi sola doğru örüyorum. Bunu da arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği de arkaya alarak yine bu iki ilmeğimizi de ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Yönlerini değiştirdik. Birini sağa, birini sola açtık arkadaşlar. Şimdi yine bakın aradan geçirdiğimiz iki ilmek, yine yönlerini değiştiriyorum. Bakın hemen arkadakini öne, öndekini arkaya alıp iki ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Yine burada da şimdi sağa doğru yaptık. Şimdi sola doğru ilmeklerimizin yönünü çeviriyoruz. Bakın öndekini arkaya, arkadakini öne alıyoruz. İki ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Evet, modelin ikinci sırasında yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Bakın aradan aldığımız ilmeğin içinden geçirdiğimiz iki ilmek bu. Hemen iki ilmeğimizi aradan aldığımız ilmeğin biriyle hemen yandaki ilmeğimizi yerlerini değiştiriyoruz. İkisini de ters olarak örüyorum. Yine buradaki ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum. Bakın öndekini arkaya, arkadakini öne. Birini sağa, birini sola çeviriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Yine bakın son kez modelimizi yapalım. Öndekini arkaya, iki ters. Yönlerini çevirdiğimiz ilmekleri ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde modelimin ikinci sırasını da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet, modelimizin ikinci sırasını tamamladık. Şimdi ön yüzdeyiz ve modelin üçüncü sırasındayız. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Şimdi modelin üçüncü sırasında tüm ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yok. Tüm ilmekleri düz olarak örelim. Evet, bu şekilde. Evet, modelimizin üçüncü sırasında bu şekilde yaptık. Bakın düğüm düğüm oldu. Çok güzel oldu. <clears throat> Şimdi dördüncü sıramızda da tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelin dördüncü sırası tüm ilmekler ters arkadaşlar. Hiçbir işlem yok. Hem kolay hem güzel hem gösterişli model arıyorsanız aradığınız model burada sevgili hanımlar. Bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, bebek örgülerinde, dilediğiniz tüm örgü modellerinde kullanabileceğiniz harika bir model. Evet, şöyle bir model bakın ben sizlere hazırlamış oldum. Sevgili hanımlar, Şöyle bir modelimiz hazır. Şimdi ikinci bir modeli nasıl kuruyorum? Hemen onu da göstereyim hanımlar. İkinci bir modelimizi yapalım. İkinci modelin birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz örüyorum bakın. İlk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde. Şimdi bakın bir, iki, üç. üç tane ilmeğimiz var. Birinci değil, ikinci ve üçüncü ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. Bakın bir ilmek alıyorum. Buradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu örmüş olduğum iki düz ilmeğin aradan aldığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Şimdi bir, iki düz ilmek örüyorum. Yine burada üç tane ilmeğimiz var. Bakın birinci değil, iki ve üçüncü ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum, uzatıyorum. iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örmüş olduğum iki düz ilmeğin bu aradan aldığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Yine burada iki tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bakın üç ilmeğimiz var. iki ve üçüncü ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. Buradaki iki ilmeğimi düz olarak örüp aradan aldığım ilmeğin içinden bu iki ilmeğimi geçiriyorum. Tekrar iki tane düz. bir, iki. Son kez yapalım hanımlar. bir, iki bakın. iki ve üçüncü ilmeğin arasından girdim. iki tane düz örüyorum. Aradan aldığım ilmeğin içinden örmüş olduğum iki düz ilmeği geçiriyorum. bir, iki tane düz yaptım. Evet, ikinci modelimin birinci sırasını da bu şekilde hazırlamış oldum arkadaşlar, bakın. Şu şekilde. Evet, modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Burada aradan geçirdiğimiz iki ilmeğin içinden bir tanesini buradaki ters ilmeğimle hemen ilmeklerimizin yönlerini değiştiriyoruz. Bakın, öndekini arkaya, arkadakini öne alıyorum ve iki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Buradaki ilmeğimi sağa doğru ördüm. Şimdi buradaki iki ilmeğimi de sola doğru hanımlar. Bakın, öndekini arkaya, arkadakini öne alıp ters olarak örüyoruz. Yönünü çevirdiğimiz ilmekleri ters olarak örüyoruz. Yine arkadakini öne, öndekini arkaya, sağa doğru iki ilmeği ters ördüm. Şimdi sola doğru yapıyorum. Bakın, öndekini arkaya, arkadakini de öne alıyorum. Yani bir içeriden bir dışarıdan ilmek değişikliği yapmış oluyoruz bu şekilde. Yine bakın iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Bir bu tarafa, bir de bu tarafa yapıyor hanımlar.
Yani şu şekilde. Ön yüzde bir V oluşturacak. Evet, şimdi hemen ilmeklerin yönünü çevirelim. bir, iki. Son kez modelimizi uyguluyoruz. İki ilmeğimizin önce sağa doğru çeviriyorum bakın. İkisini de ters olarak örüyorum. Yönünü çevirdiğim ilmekleri ters olarak örüyorum. Şimdi de bakın ön taraftan alıyorum. İçeriden dışarıdan ilmekleri değiştirip ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizin ikinci sırasında bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz ve modelimizin üçüncü sırasındayız hanımlar. Modelimizin üçüncü sırasında tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Evet, modelin üçüncü sırasında tüm ilmekleri düz olarak örelim. Arka yüzünde de tüm ilmeklerimizi ters öreceğiz ve modelimizi tamamlamış olacağız sevgili hanımlar. Yeni bir model daha kuracağız. Örgü bilmeyen arkadaşlarımın bile kolaylıkla yapabileceği, e, beğeneceğiniz harika güzel bir model güzel hanımlar. Evet, modelimin üçüncü sırasında bakın bu şekilde tamamladım. Hanımlar, modelimin üçüncü sırası bu şekilde. Şimdi arka yüzdeyim ve son sıramdayım. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yok. Modelin dördüncü ve son sırası. Tüm ilmekler ters. Yavru ağzı, yavru ağzı diyorum. E, hardal rengime de bu model çok yakıştı hanımlar. Kabartmalı güzel bir örgü modeli oldu. Evet, bir modelimizi tamamlamış olduk hanımlar. Ben sizlere bakın şöyle iki tane modelle modelimi anlatmış oldum. Modelimiz hem güzel hem şık hem de harika bir görüntüsü var bakın. Uçan kelebekler gibi. Şöyle gerçekten çok şık güzel bir model oldu. Evet, arkası da bu şekilde bakın. Şimdi modelimizin biraz büyüğünü yaptım. Hemen onu bir göstereyim hanımlar. Evet, modelimiz oldukça güzel, gösterişli, harika bir model sevgili hanımlar bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın modelimiz bu şekilde.
Hem gösterişli hem böyle e, dökümlü duran harika bir model sevgili hanımlar. Bakın bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Kabartmalı güzel bir örgü modeli. Her örgü ipine yakışan harika bir model. Ajurlu, yazlık örgülerinizde de kullanabileceğiniz e, her türlü örgü ipine yakışan güzel bir model sevgili hanımlar. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm bu harika modeli umarım siz de beğenmişsinizdir. Bakın ekranı biraz büyüttüm şöyle hanımlar. Daha net görün diye. Evet güzel hanımlar, bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, bebek örgülerinde, şal modellerinde, yani aklınıza gelebilecek her türlü örgü modellerinizde kullanabileceğiniz harika bir modeli sizlerle birlikte hazırladık. İnşallah sizler de benimle birlikte bu güzel modeli yapmışsınızdır. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere sizlere diyorum ki kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı, en azından ben buradayım, yanınızdayım diye bir emoji bırakmayı unutmayın sevgili hanımlar. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Orada gördüğünüz kırmızı butona, zil işaretini basarsanız yapmış olduğum tüm videolardan da haberdar olursunuz. Evet güzel hanımlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah benimle birlikte sizler de yapmışsınızdır. Hoşunuza gitmiştir. Düğüm düğüm kabartmalı güzel bir model yaptık. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.